Arkadaşlar herkeslere çok ama çok selamlar. 25 Ekim Pazar gününün günlük mesajlarıyla karşınızdayım. Bir bakalım bakalım destemiz bize ne söyleyecek. Tabii ki de videoyu başlatmadan önce ben zaten desteği niyet alarak karıştırdım. 25 Ekim Pazar gününün günlük mesajlarını almamız adına arkadaşlar. Şimdi burada da konuşurken birazcık daha karıştırıyorum. Ve de arkadaşlar hemen destemi seçerek 25 Ekim Pazar gününün günlük yap, yapma ve engeller mesajları nelermiş bunlara bakmak adına arkadaşlar destemi kesiyorum. Destemden bize gelen mesajları sevgiyle, saygıyla, olumsuz mesajları da olumluya çevirmek adına bir fırsat olarak alıp kabul ediyorum arkadaşlar. Şimdi hemen burada günün yap kartını, yapma kartını ve de engeller kartını seçiyorum. Destenin altındaki gizlide kalan mesajı alıyorum. Şöyle şunları düzelteyim ve de arkadaşlar birer tane de sizin seçmeniz, kendi açılımınızı birazcık daha özelleştirmek adına birer tane kart da buraya aşağıya yerleştiriyorum. Aşağıdaki kartlardan birisini seçebilirsiniz. Şöyle ilk desteme şu mavi tavşanları koyuyorum arkadaşlar. İkinci destemin üzerine ise ay bunu alacağım. Şurada görmüş olduğunuz renkli kalpleri koyuyorum. Ve de üçüncü destemin üzerine ise de arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz şeker pembesi yıldızları alıp koyuyorum. Siz ben sosyal mesajlarımı verirken tabi burada destelerden birisini de seçebilirsiniz. Ben de hemen sosyal mesajlarıma geçeyim. Arkadaşlar lütfen kapılarınızın önüne, bahçelerinize, mahallenin sakin köşelerine sokak hayvanları için bir kap su bir kap mama bırakmayı unutmayınız. Aynı zamanda etrafınızdaki insanlara da bunu teşvik ediniz arkadaşlar ki bu şekilde daha fazla sokak hayvanının karnı doysun. Eğer mümkünse de arkadaşlar lütfen sokak hayvanlarına geçici de olsa ev sahipliği yapalım. Onlara geçici de olsa yuva verelim arkadaşlar. İster evimizde, ister balkonumuzda, ister bahçede, ister kömürlükte veya dükkanda arkadaşlar sığınabilecekleri yerler oluşturalım. Mümkünse de arkadaşlar hani eğer tabii ki de arzu ederseniz böyle leğenlerden iki katlı yapıyorlar ya, kenarlarını birbirine dikiyorlar, orta kısmını açıp biraz da onları törpüleyip canları acımasın diye böyle çok güzel yuvalar oluşturabilirsiniz. Hatta arkadaşlar hayvanları beslerken veya bu tarz etkinlikler yaparken Çocukları da yanımızda bulundurmamız bizim için çok daha iyi olur. Hem eğlenceli bir şekilde beraber vakit geçirmiş oluruz. Hem çocuklar bir şeyler öğrenir hani el işleriyle ilgili olarak. Hem de arkadaşlar hayvanlara zarar vermektense, hayvanlardan korkmaktansa, onlardan tiksinmektense gelecekte şimdiden hayvanları sevmeyi, onlara merhametli olmayı, sokak hayvanlarının beslenmesi ve korunması gerektiğini de öğrenmiş olurlar. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Sokak hayvanları sahipsiz değildir. Eğer etrafınızda sokak hayvanlarına zarar veren insanlar varsa da bunların ben şu an numarasını hatırlamıyorum ama bu kısımda videonun koyacağım veya açıklama kısmına da bırakacak olabilirim. Burada arkadaşlar bu numaraları arayarak insanları şikayet edebilirsiniz. Cezai yaptırımları var. Bu cezai yaptırımlar ne kadar caydırıcıdır? Orası tartışılır tabii ki de. Konu bu değil. Ama demek istiyorum ki sokak hayvanları sahipsiz değil. O yüzden de arkadaşlar bu konularda birazcık daha duyarlı olalım. Sonrasındaysa arkadaşlar lütfen siz de gün içinde yarım litre, 1 litre, bir bardak, 2 bardak da olsa fazladan su içmeye özen gösteriniz. Dualarınızı, niyetlerinizi, dileklerinizi bu suya okuyup üfleyebilirsiniz ve ondan sonra bu suyu içerek arkadaşlar dua enerjilerini, niyetlerimizin, dileklerimizin enerjilerini Allah'ın izniyle bünyemize almış oluruz ve de suyun hem arındırıcı hem de şifalandırıcı enerjilerinden faydalanmış oluruz diyorum arkadaşlar. Ve ben de suyumu içtikten sonra hemen açılıma başlıyorum. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Bazen açılımlardaki gelen enerjilerde hani olumsuz enerjiler, olumsuz kartlar gördüğümüzde tabii ki de haklı olarak kendi hayatımızla ilgili olarak böyle çok mutsuz olduğumuzu yansıtanları da gördüm. Ben şahsen bu arkadaşlar adına evet kişisel olarak üzüldüğümü söylemek istiyorum ama hani bakış açılarımızı hani ben ne kadar umut edersem edeyim olmuyor dediğimizde dahi aslında umut ettiğimiz, her şey güzel, güzel geçiyor diye söylediğimiz dileklerimize, isteklerimize yeteri kadar inanmadığımız için bu enerjilerin bizim hayatımıza girmediğine ve de olaylar, dilekler gerçekleşmeyince hemen isyan edip küsme enerjilerine daha doğrusu geçmemiz ve de arkadaşlar bazen de hani o gerçekten de olmuyorsa demek ki hayırlısı bu değilmiş deyip olayları kabullenme enerjisine geçmememizden dolayı belki de hayatımıza istediğimiz enerjileri çekemiyoruzdur. Lütfen kendi enerjilerimizi negatif bakış açılarından olumluya çevirmeye özen gösterelim. Hani ben o kadar çabalarsam çabalayayım, ne kadar şey, o kadar denedim, o kadar ettim olmuyor dediğinizde demek ki burada İnançla ilgili olarak bir sıkıntı var. O hayalleri yeteri kadar hayal etmiyorsunuzdur. O hayalleri yeteri kadar imgelemiyorsunuzdur. Onların gerçekleşeceğine yeteri kadar inanmıyorsunuzdur. Veya arkadaşlar hani gerçekten de çok da ütopik, aslında kendi hayatınızda gerçekleşemeyecek hayaller kuruyorsunuzdur. Lütfen bunları birazcık daha bu şekilde değerlendirin ve de bir şeylerde hayal ederken kararlı olun. Kararsızlık enerjilerini de sevmez hayaller. Kararlı olun, hırslı olun. O hayallerin gerçekleşmesine yönelik olarak bu da önemli bir mesaj. Hani ben hayal ettim, hani ben mesajımı evrenden gönderdim, o bana gelecek gibi değil. Ben mesajımı evrene gönderdim ama o hayalimin gerçekleşmesi için de benim ne yapmam gerekiyor? Hani Allah'ım ben 10 tane yabancı dili su gibi konuşmak istiyorum derseniz bu dilek gerçekleşmez. Çünkü bunu sadece böyle dua etmek, dilemek değil arkadaşlar. Bunun gerçekleşmesi için emek de harcamak, zaman da harcamak gerekmekte. Hani kendimiz de bu hayallerimizi gerçekleştirebilecek pozisyona, yani bu konuda ipleri elimize almamız gerekmekte ki arkadaşlar bu hayallerimiz de daha güzel bir şekilde gerçekleşsin. Üzüldüm çünkü hani sizden öyle umutsuz, hani acı dolu yazılarınızı görünce arkadaşlar üzüldüm. Açılıma başlamadan önce buna yönelik olarak da bir konuşma yapmak istedim müsaadenizle. Lütfen birazcık daha böyle enerjilerimizi yüksekte tutmaya özen gösterelim diyorum. Ve şimdi pazar gününün enerjilerine baktığımda yap kartında arkadaşlar buranın mesajı aslında kötü değil, güzel. Uykusuz geçirebildiğimiz geceler tabii ki de olabilir. Canımızın sıktığı enerjiler, üzüntülü olduğumuz, hani belki de vicdan muhasebesi yaptığımız enerjiler var. Geçmişte yaşamış olduğumuz şeylerden dolayı üzüntülerimiz var. Fakat burada kılıçların ileriye doğru bakması artık bu üzüntülerimizi geride bıraktığımız anlamına gelir. Buradaki mesaj da bu. Canını sıkan durum her ne olursa olsun, neler yaşandıysa yaşandı. Hani akacak kan damarda durmaz derler. O kan aktıysa aktı. Artık geleceğe yönelik olumlu bir şekilde bak. Artık şu yataktan kalk, üzerindeki ölü toprağını at, kendin için bir şeyler yap mesajı var. Aynı şeyin içinde debelenip durma. Sana gerçekten de faydası dokunmayacak enerjiler için arkadaşlar sürekli emek harcamak, sürekli orada kalmak bize yaramamakta. Yapmamız gereken eylem öncelikle net olarak karar vermek ve buna yönelik olarak hareket etmek arkadaşlar. Şimdi değnek dokuzlusuyla başında ağrı olan, savunmaya geçmiş olan bir bireyi görmekteyim. İşte düşüne düşüne arkadaşlar kendi kafamızda da aslında biraz Böyle paranoya yaptığımızı görüyorum. Bu paranoya enerjilerini artık sonlandırmamız gerekiyor. Buradaki kılıç asıyla olayları artık objektif bir şekilde değerlendirip direkt kesmek gerekiyor. Bunu yaparken de kendi canımız da acıyacak olabilir ama sonrasında bu enerjilerin bize çok daha faydalı geldiğini görmekteyim. O yüzden arkadaşlar yapmamız gereken, almamız gereken bu kararları artık bir türlü alamıyorsak da bu kararsızlık enerjilerinden uzaklaşalım, kararımızı verelim. Çünkü bizi bir şans beklemekte. Bu da arkadaşlar işte buradaki bahsetmiş olduğum bakış açılarımızı ve ruh halimizi arkadaşlar şu an sahip olduğumuz negatif, olumsuz enerjileri, ruh hallerini geride bırakmaktan geçiyor. Şimdi gereksiz yere dedim ya, hala bize hizmet etmeyen şeyleri savunmak, hala o ortamda emek harcamak arkadaşlar bizim için engel, bizim için vakit kaybı, bunu yapmamamız gerekiyor. Bunu da belirteyim. Hani olmuyorsa olmuyordur. Hani bazı şeylerde inceldiği yerden kopsundur. Tamam, kalp kırgınlığı oldu ama bizim geçmişte de zaten kalbimiz kırıldı. Artık ne olduysa oldu. Ben kendi yoluma bakacağım demem gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bunu dedikten sonra şimdi birinci desteme geçiyorum arkadaşlar. Bakalım ekstra olarak size ne söyleyecekmişiz. Değnek beşlisi geldi. Yaramayan yerde gereksiz yere insanlarla tartışmaya, mücadele etmeye gerek yok, bunu söyleyeyim. Bir yandan da burada net bir şekilde kararımızı aldıktan sonra arkadaşlar bu kararımızı karşımızdaki insanlar da belki kabul etmek istemeyecek olabilir. İşte bu an geldiyse de kendi net kararımızı savunmaktan arkadaşlar geri kalmayalım. Ama burada şöyle bir mesajım daha var. Hani burada gerçekten de özellikle siz birinci deste sahiplerinin kafa karışıklığı yaşadığını görmekteyim. Hani bir türlü olduramıyorsunuz, bir türlü içinize sinmiyor. Hani bir türlü sizi tatmin etmiyor. Burada siz birinci deste sahiplerine son olarak şunu da söylemek istiyorum. Çatışma ve değişkenlik enerjileri de burada var arkadaşlar. Özellikle bugün hani gerek kendi içinizde gerek etrafınızdaki insanlarla çeşitli çatışma enerjilerine de girecek olabilirsiniz. Enerjisel olarak da belki de bundan dolayı da böyle bir pişmanlık enerjileriniz vardı. Fakat bunları da geride bırakmanız sizin için daha iyi olacaktır. Şöyle bir şey de söyleyeyim, rekabet etmeniz gereken ortamlar da söz konusu olabilir. İşte bu durumda da arkadaşlar lütfen kendinizi umutsuz hissetmeyin, savaşmaktan, mücadele etmekten de geri kalmayın diyorum siz birinci deste sahiplerine. Ve şimdi ikinci desteğiyle yorumuma devam etmek istiyorum. Bakalım buradaki kart neymiş? Burada da kupa altılısı geldi arkadaşlar.
İlk başta hani özlem enerjilerinizin olduğunu görüyorum. Arkadaşlar özlemişsiniz ama size yaramayacak şekilde geçmişe dönük olmak da artık bir yere kadar ve de sizi gerçekten mutlu edecek saf güzel enerjileri yaşamanız gerekiyor. Böyle ortamlarda bulunmanız gerekiyor. Sizi arkadaşlar böyle sürekli savunma modunda tutacak insanlarla, bu enerjilerle bir arada olmamanız gerekiyor. Çünkü bu şekilde kendinizi zaten hani bloklanmış, engellenmiş hissediyorsunuz. Daha da sevginizi de özgürce paylaşmak adına arkadaşlar mutlu olduğunuz ortamlarda vakit geçirmeye özen gösterin ve de şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Hani eğer gerçekten de haksız yere birinin kalbini kırdıysanız, hani burada yaramayacak şeyleri artık geride bırakın dedim. Fakat burada oturup ağlamak, üzülmek yerine de arkadaşlar hani haksızlık yaptıysanız gerçekten özellikle aile bireylerinize olabilir. Ufak tefek böyle hediyeleşme, gönlünü alma, hani sevginizi yine de ifade etme, kendinizi affettirmeye yönelik olarak arkadaşlar bu tarz enerjilere girmeniz sizin için daha hayırlı, daha güzel gözükmekte. Bunu da belirteyim. Şimdi son olarak da buradaki üçüncü desteme geçmek istiyorum. Bakalım burada kartımız bize ne diyecek. Burada da arkadaşlar Değnek Prensi kartı geldi. İyi ki de geldi. Burada arkadaşlar özellikle sizin üçüncü desteği seçenlerin burada bahsetmiş olduğum enerjileri geride bırakıp yeniye yönelik hedef almakta, hani yeni başlangıçlarda bulunmak için çok uygun bir ana sahip olduğunu, zamana sahip olduğunuzu söylemek istiyorum arkadaşlar. Hani sizin için net bir karar almak ve buna yönelik olarak adımlarda bulunmak bir şans, bir fırsat olarak gözükmekte arkadaşlar. Ve de arkadaşlar bugün aslında böyle olumluya yönelik olarak içinizde enerjilerin de yükseleceğini görmekteyim. Hani olumlu kendi enerjilerinizi daha yüksek hissedeceksiniz. Daha böyle coşkulu hissedeceksiniz. Bu enerji de arkadaşlar size gene buradaki negatif durumlardan uzaklaşmak için güzel bir şans, güzel bir fırsat olarak gözükmekte arkadaşlar. Ve de şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. Enerjiniz yüksek dedim ama burada birazcık daha sosyal olabileceğiniz, birazcık daha dışarıya yönelik, yani kendinizi dışarıya açmanız gerekiyor. Daha gerekirse dışarıya çıkmak, kendi kabuğuna çekilmektense daha dışa dönük olmak gerekiyor arkadaşlar. Buna yönelik olarak bir mesajım da var size. Ve de arkadaşlar yeni fikirler, yeni böyle aklınıza gelecek olan bakış açıları mevcut.
Ay, bir videoyu durdurdum çünkü böyle <laughs> yoğun bir şekilde hapşırmak istedim arkadaşlar. Aslında buradan yola çıkarak da şunu söylemek istiyorum. Kendi içinizdeki enerjileri artık çok dışarıya dökmeye yönelik olarak ivme kazanacağınızın, hevesinizin, hırsınızın artacağınızın, kendi fikirlerinizi hayata geçirmek için arkadaşlar adımlarda atabileceğinizi görmekteyim. Burada aynı zamanda arkadaşlar bu fikirlerinizin geleceğe yönelik uzak planlı fikirler, hedefler olduğunu da söylemek istiyorum. Ki bunun da olması aslında bir yandan iyi bir şey. Hani hem yakın planlı hedefler hem de uzak planlı, yani geleceğe yönelik olarak planlar daha doğrusu kurmamız gerekiyor. Kısa dönemli ve uzun dönemli hedeflerimizin olması gerekiyor. Buna yönelik de arkadaşlar kendimiz için net bir karar alıp bu planlarımızı hayatımıza geçirebiliriz veya geçirmek için başlangıç adımlarını atmak için uygun bir gün. Aynı zamanda arkadaşlar burada hani hedeflerimiz, planlarımız ne? Bir yıllık hedefimiz, 5 yıllık hedefimiz, 10 yıllık hedefimiz. Hani bunlara yönelik olarak detaylı bir şekilde bir liste bile yazarak bu başlangıcı yapmış olabiliriz arkadaşlar. Geçmişi geçmişte bırakıp bunların kararını verip bunlara yönelik kendi hayatımıza devam edecek olabiliriz. Yani burada durmak yok arkadaşlar, hareket etmek var. Kendi hedeflerimizi gerçekleştirmek için yeri geldiğinde emek harcamak var arkadaşlar. Ama burada hemen kendimizi geliştirmeye yönlenmeyelim. Önce olayları bir rayına oturtmaya, yani planlarımızı yapmaya özen gösterelim. Çünkü burada net karar vermeden acemice bir şeylere el atmaktansa arkadaşlar o konuda birazcık daha detaylı analiz yaptıktan sonra adım atmamız bizim için çok daha iyi olacaktır diyorum. Siz sevgili 3. deste sahiplerine de ve de hepinize vakit ayırıp beni dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka açılımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.